Selamünaleyküm. Ben Ali Coşar. Sunumuma başlıyorum. Değerli Hazirun, kıymetli izleyiciler, suç, infaz, ıslah süreçlerinde beşeri ve ilahi adalet sistemlerini mukayese edeceğim. Bir insanlığın barış ve huzuruna etkisini inceleyeceğimiz konuya giriyorum. Müslüman ülkelerde olsun, dünyanın diğer ülkelerinde olsun, şöyle bir toplumlara bakıldığında toplumun üçte ikisinin birbiriyle kavgalı olduğunu görmekteyiz. İnsanlar suç işlemekten çekinmemekte, cezalar caydırıcılıktan uzak olmakta. Buna karşılık mağdur yakınlarının kendilerinin adalet arayışı içinde olduklarını görmekteyiz. Ne yazık ki İslam'ın bahşettiği barış ve huzur atmosferinin tam tezahür etmediğini gözlemliyoruz. Bu son 250 yıllık geçmişte sömürgeci milletlerin fiili ve mali ve sosyokültürel sosyolojik taarruzuna maruz kaldı İslam toplumları. Her yüzyılda her yüzyılda emperyal devletlerin menfaatini korumak maksadıyla sömürünün bir başka yolu bulundu. İslam ülkelerinde dejenere edilmiş bir yönetim iş başına getirilerek ceza kanunu İtalya'dan, medeni kanun İsviçre'den, Müslümanların inanç ve akideleri yerine sömürgeci emperyal devletlerin dayattığı anayasalar ve milletin seciyesine aykırı kanunlarla kurulan bozuk düzen böylesine bir negatif tutuma yol açtı. İslam ülkelerinde geçmişte Asr-ı Saadet, Selçuklu ve Osmanlı İmparatorluğu dönemleri hariç nitelikli bir hukuk adalet devleti pek olamadı. Özellikle son 100 yıldır bu niteliksizlik seviyesi giderek aşağılara indi. Kamu vicdanında adalete olan ihtiyaç, kamu vicdanında adalete olan inancın azalması daha derinden hissedilmeye devam ediyor. Yani insanlığın hali pürmelali çok da iç açıcı değildir. Aynı durumu diğer İslam ülkelerinin çoğunda da görebiliriz. Beşeri hukuk sistemleri fikir ve düşüncelerini üreten düşünürlere sahip Batı toplumlarında da mevcut adalet sistemlerinin insanlığın huzurunu sağlamaya pek yeterli olmadığını görüyoruz. Çok sıkı polis devletleri ile yürütülen bir insanlığın hukukunu koruma gayretleri de görüldüğü üzere çok iyi neticeler vermemektedir. Huzur yine yoktur. Emperyal devletler sözde kurdukları Milletler Cemiyeti, Birleşmiş Milletler gibi yeni dünya düzenlerinde Sadece kendileri ve sadık taraftarlarına hayat hakkı tanımak için bu kurumları perde ve vasıta olarak kullandıklarını görüyoruz. Suçlunun işlediği suç dünya hayatında yanına kar kalıyor. Çok ağır cezaevi şartlarının toplumda intiharların, cinayetlerin, gasp ve hırsızlıkların, katledilme olaylarının önüne geçemediği ortadadır. Amerika Birleşik Devletleri'nde kısa bir süre elektrik kesildiği esnada ortaya çıkan hırsızlık sayısının rekor seviyelere vardığını herkes biliyor. O halde insanlık aleminin dünya ve ahiret huzuru için sahip olması gereken ilahi bir adalet sistemine, bir nizam aleme ihtiyaç olduğu kesindir. Cezada suçluya verilecek zarardan başka bir fayda beklenilmez. Burada şimdi beşeri hukuk ve İslam hukuku arasındaki farklara değinmek üzere sunumuma devam ediyorum. Beşeri hukukta cezada suçluya verilecek zarardan başka bir fayda beklenilmez. Cezalandırmanın amacı suçlunun topluma karşı gerçekleştirdiği eylemi nedeniyle bedelini ödemesi şeklinde algılanmaktadır. Cezalar geçmişe yönelik etkisi söz konusudur. Yani bu beşeri hukuk teorilerinden mutlak teoride adalet ve kefaret teorisi iki kısımda değerlendiriliyor. Bu mutlak adalet teorisine göre ceza başlı başına bir amaçtır. Cezanın verilmesiyle amacın gerçekleştiği kabul edilir. Suçlu topluma karşı işlediği suç sebebiyle yaptığı kötülüğe denk bir kötülüğe maruz bırakılmalıdır. Bu İslam'daki kısas esasına benzemektedir. Ancak bazı farklar var. Birazdan değineceğim. Suçluya verilen zarar, suça verilen yegane tepkidir. Zira ceza başlı başına bir amaçla olup suçluya suç işlediği için ceza verilmektedir. Devlet hiçbir yararı olmasa da sırf pratik akıl onu buyurduğu için cezayı uygular. Cezalandırmanın temelde üç hedefi var mutlak adalet teorisinde. Suçlunun daha iyi bir insan olması, gelecekte suç işlenmesinin engellenmesi ve ölüm cezası verilerek suçlunun toplumdan ayıklanması hedeflenmektedir. Kefaret teorisinde ise suçluya işlediği kötülük sebebiyle bedelin ödettirilmesi anlayışına dayanır. Bu itibarla kefaret teorisi kısasa dayanır. Ceza verilerek suç işleyen, işlediği suçun cezasını ödeyecek, yaptığı kötülüğün karşılığını alacak ve böylece ihlal edilen adalet ilkesinin öcü alınacaktır. Özel önleme teorisinde, beşeri hukuk sisteminin özel önleme teorisinde yasamanın görevini suçu bertaraf etmek olduğunu, zarar vermeyi suçu önlemenin bir aracı olarak görmektedir. Verilecek ceza suç ile ortaya çıkan zarardan daha büyük olmaması gerekir. Özel önleme teorisi geleceğe yöneliktir. Suçlunun ıslahı asıl amaç olduğu için ıslahını gerçekleştirecek kadar ceza verilmesi gerekir. Fail cezasını çektikten sonra sosyalleşebileceği ölçüde cezalandırılmaktadır.
Genel önleme teorisinde bu İslam'daki ibret ile benzer. İşlediği suç dolayısıyla cezaya maruz kalan suçlunun durumu, potansiyel suçluların engellenmesi esas alınarak ceza verilmektedir. Cezanın amacı faili cezalandırmak veya failin uslanması değil, bilakis failin de içinde bulunduğu toplumu korumaktır. Potansiyel suçluların suç işlemesini engellemeyi amaçladığından bu teoriye göre verilecek olan cezalar şiddetli olmalıdır. Bu teoriye göre, ibret teorisine göre caydırıcılık üzerine kurulu olan bu amaçta caydırıcılık failden ziyade topluma yöneliktir. Psikolojik zorlama veya manevi cebir denmektedir buna. İslam hukukunda ise cezalandırmanın amacı hikmet ve maslahat olarak ifade edilmektedir. İslam ceza hukuku yani ukubat, had ve kısas cezaları şari hukuk, şari tarafından konulmaktadır. Had ve kısas cezaları hukuki hükümlerin koyucusu tarafından belirlenmektedir. Tazir cezası ise siyasi otorite tarafından konulmaktadır. İslam hukukunda maslahat ve mefsede kavramları üzerinde durmak istiyorum. Tartışmalı olmakla birlikte had Allah hakkına ilişkiliyken kısas kul hakkı ile ilişkilidir. Tazir ise her iki hak türüyle ilgilidir. İslam ahkamının temeli maslahata dayanmaktadır. Bir şey maslahat olduğu için emredilirken başka bir şey mefsedet olduğu için yasaklanmaktadır. Şeriatın insanlara ilişkin amaçları dinin, canın, neslin, aklın ve malın korunması olmak üzere 5 başlık altında toplanır ki bunlara usulü hamse, 5 esas denilmektedir. 5 esasın korunmasına hizmet eden şeylere maslahat, ihlaline yol açan şeylere ise mefsedet denmektedir. İslam ceza hukukunun da cezalandırmanın amacı maslahat kapsamında zaruri, haci ve tahsini olarak sıralanmaktadır. Bu beş şeyin korunmasını amaçlayan maslahatların zaruri maslahatlar, had ve kısas cezaları maslahatların en üst mertebesi olan zaruri maslahatlar grubunda değerlendirilmektedir. Ve şeriatın birinci amacını teşkil etmektedir. Bu itibarla tazirle elde edilmek istenen amaç, maslahatlar had ve kısas ile elde edilmek istenen amaçlarla uyumlu olmalıdır. İslam hukukunda ağır suçlar olarak sıralanan nesep ve aile düzenine karşı, mal varlığına karşı, genel ahlaka karşı, insan onuruna karşı, kamu düzenine karşı, siyasi iktidar düzenine karşı, akıl ve toplumun esenliğine karşı işlenen suçlar olarak kategorize edilmektedir. Ve bunların karşısında yaptırımlar konulmuştur. Bu suçlar için öngörülen cezalar, diğer suçlar için öngörülen cezalardan daha ağırdır.
İslam hukukunda ıslah edici faktörü esastır. Islah, Kur'an-ı Kerim'de isim ve fiil kalıplarıyla geçtiği 40 ayette kendisini veya insanlar arasındaki ilişkileri düzeltmek, barışmak, barıştırmak anlamında kullanılmıştır. Muslih de ismi fail olan muslih kelimesi de kötülüğe, düzensizliğe ve bozgunculuğa karşı barıştan, dirlik ve düzenlik ve esenlikten yana bir tutum takınan müttaki insanları ifade etmek üzere konuşulmaktadır. Kur'an terminolojisinde ıslah, ifsadın, muslih de müfsidin karşılığıdır. İslam'da cezalandırma asıl amaçları toplumsal düzenin korunması, adaletin sağlanması, suçlunun ıslahı, suçtan sakındırma olarak amaçlar sıralanabilir. Buna göre İslam ceza hukuku ilahi kaynaklı bir hukuk sistemidir. İslam ceza hukuku genellikle had, kısas ve tazir olmak üzere üç şekilde tasnif edilmektedir. Cezaların yaşadığımız dünya alemindeki beşeriyetin nizamını sağlamadaki amaçları uslandırma, caydırma, mağduru da razı etme gibi amaçlarının yanında uhrevi kefareti de bulunmaktadır. Bu uhrevi yön beşeri hukuk sistemlerinde bulunmamaktadır. Had cezası beşeri ceza teorilerinin ifadeleriyle paralellik arz ediyor. Ancak özel önleme fonksiyonu cezanın idam olmadığı durumlarda söz konusu edilmektedir. İnsanların özel önleme suçu işlediği takdirde kendisinin ceza alacağını bilmesi, dolayısıyla suçu işlemekten vazgeçmesi amaçlanıyor. Kısas ve kefaret kavramında her iki hukuk sistemi kısas ve kefaret kavramlarını kullanıyorlar. Ancak İslam'daki kefaret daha çok uhrevi sorumluluğu ortadan kaldırmaya yönelik bir yaptırım. Beşeri hukuk kefareti işlenen suç sebebiyle ihlal edilen hukuk normunun intikamının alınması olarak algılamaktadır. Her şeyden önce kısasın uygulanmasında hayatın olacağını söyleyen Kur'an nassı, kısas cezasının belli bir amaca hizmet etmek için vaz edildiğini göstermektedir ki, bu amaç mutlak teorinin kabullerine aykırılık teşkil etmektedir. Kısas cezası gerektiren suçlar, bu suçlarda üzerinde en çok durulan husus genel önleme fonksiyonunu amaçlanmaktadır. Bunun yanında gerek diyet ve gerekse aynı ile mukabelede bulunulması sebebiyle mağdurun razı edilmesi de önemsenmektedir. Tazir cezasını gerektiren suçlar, cezalandırmanın amacına yönelik özel önleme fonksiyonunun öncelendiği, genel önleme fonksiyonunun ise daha az vurgulandığı görülmektedir. Zira tazir cezasında asıl olan cezanın tedip, terbiye edicilik yönüdür ki zaten pek çok tanım tazirin bu yönüne göre yapılmıştır.
Sonuç olarak insanların ıslahının sadece ve sadece İslam hukukunun esaslarını belirlediği, suça yaklaşmama, suçtan caydırma ve nihayet suç işlenmişse bundan sonrası hak ettiği cezaya hükmedilmesiyle tavizsiz tam bir etkili infaz sistemiyle tam veya izafi adalet sağlanabilir. Aksi takdirde insanlığın barış ve huzuru olmayacak, İnsan, aileler, toplumlar, kabileler, milletler ve nihayet devletler tarihe karışacaktır. Ruhları tatmin edemeyen beşeri adalet sistemleri yetersiz kalmaktadır. Bu durumda mağdur veya yakınları adaleti sağlamaya kalkarsa tam bir hercümeç sonunda beşeriyet kendi kendini imha edecek demektir. Günümüzde kamu vicdanında adalete olan inancın azalması daha derinden hissediliyor. Suçlar beşeri hukuk sistemlerinde nispeten az veya hiçbir şekilde adalet terazisiyle tam olarak tartılamadan bazen de suç işleyenin yanına kar kalıyor. Demek ki bir mahkeme kübraya bırakılıyor. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz ki insanlığın kurtuluşu her iki alemde de huzuru ve selameti İslami adalet sisteminde olabilir. Arz ederim.